D J Kazım.
Ne depremler büyüttüm yüreğimde, ruhu bedeninden henüz çıkmamış ne cesetler. Hepsi yüreğimde volkanlar yaratmışken bir tek seni öldürmeye kıyamadım ben. Kan dolaşımımı donduran bir tek sen olsan da yaşadın hep içimde. Sen yaşadıkça ben her sabah varlığın yok olduğu için yine yeniden öldüm sana. Beni yaşatmak için sen bir şeyler yapmamana rağmen benim biri uğruna ölmem hiç adaletli değildi. Önüme düşen penceremin arkasına saklanıyor gözyaşlarım. Çenem titriyor, çığlık çığlığa ağlamak istiyorum. O değil, ben sevmiştim diye bağırmak. Ama yapamıyorum. Maskelerimi düşüremiyorum yüzümden. O kadar çelimsiz basit olamazdım. Susmalıydım. Sustuklarım içimde efsane olmuşken kusmalıydım. Gırtlağıma dayanmışken sözcükler kusamadım. Ne mumlar erimişti gecelerimde, ne yangın külleri düşmüştü yatağıma ve yastığıma. Hani diyorum ki sen bir gün gelsen ve hiç gitmesen mumlar erimez, yangınlar hiç sönmezdi. Sinemi yakan derin bir sessizlik çöktü yüreğime şimdi. Hatıralar canlandı sanki bugün gibi. En son vedalaşırken yanağıma kondurduğun o masum öpücük ısıtmıştı donmuş iliklerimi. Sallanan ellerinin nasıl bir hüzünle iki yana aktığını hatırlıyorum şimdi. Sahi, sahi kaç vakit kala kalmıştın ki orada? Kaç vakit ıslanmıştın bir yaz boyu beklediğimiz Ankara'nın Nisan yağmurlarında. Yanağından süzülen damlalar gözyaşların mıydı yoksa? Yoksa zehir soyulan bir beldeyi tüm kirlerinden arındıran ve her iki yanında bir meleğin tuttuğu masum kar taneleri miydi? Gitmeyi kafama koymanın bedelini ödüyorum şimdi. Son kez seni yatıştırmak için söylediğim seni seviyorum sözündeki durağanlık gözünden kaçmamıştı. Çok dikkatliydin. O yüzden, o yüzden sana geliyorum. Bu kez son defa seni severek sana geliyorum. Sana geliyorum sevgili. Sana.